Sizinle birlikte olduğum zamanlar duygulu sanıyordum kendimi. Bana bu cesareti vermiştiniz. Şimdi birlikte yaşadığımız günleri düşünmek için sizinle konuşuyorum. Sizi dinlemeye çalışıyorum. Bu yaşantının sona erdiğine inanmıyorum. Bu yüzden yeni yaşantılara gücüm yok. Eski yaşantımı da siz olmadan nasıl sürdürebilirim? Bütün büyü sizdeymiş. Beni bu durumda görseydiniz, yani beni uzaktan takip edebilseydiniz, beni bir zamanlar sevmiş olduğunuza inanamazdınız. Belki ben her zaman böyleydim. Belki ikimiz de kendi başımıza birer dünya kurduk birlikte yaşarken. Şimdi eski dünyama dönmüş bulunuyorum. Ve bunun eski bir dünya olduğunu, usandırıcı tekrarlarla dolu olduğunu ve ne yazık ki kendimin de bu can sıkıcı romanın bir parçası olduğumu yeni yalnızlığımın içinde anladım. Artık sanki yaşamıyorum. Yaşayan birini seyrediyorum. Daha önce bildiğim romanı okur gibiyim. Bir roman, kendini okumaya başlasaydı herhalde bu kadar sıkıcı bulurdu kendini.